Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kasa açıyoruz. Demin açtık. Ee, Kanlay Aatrox çıktı.
Evet ben Burak.
Ben Bucu. Açıyorum.
Evet aç.
Açtım. Onu satayım.
Uy! Yenur Yenur. Oh my god beş.
Yenir Omega beş. Şimdi birleştiriyoruz.
At Eko'yu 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 açarsın, şeyi birleştir aynen. O üçünü birleştir. Eko'yu açarsın. Eko'yu mu koydun?
Yo, Eko duruyor.
Hı, tamam. Eko.
Sona kullanmam zaten.
Birleştir. Yok oğlum ya. Eko'yu oynuyorsun ama arada yani.
Eko arada oynanır. Aatrox da oynamıyorum.
Evet. Ama Aatrox'un iyiymiş bu arada.
Kalsam ya? Ne diyorsunuz?
Yok yok birleştir aga birleştir.
Ne diyorsunuz?
Adet, adet yerine yani.
Seyit ne diyorsun?
<clears throat> Kullanmazsın oğlum. Bir Aatrox işte güzel.
Bir R P'sine bakayım şeyin. Sağdakinin.
Dur lan bakayım, açabildiğimiz var mı?
Yok kanka.
Oo, hepsi çok istiyor. bin beş yüz, bin beş yüz, bin.
Oğlum yüz elli ile nasıl açacaksın zaten Eray?
Birlikleri değil oğlum zaten o sağ tıklaman lazım.
Ayrıştır desek üç yüz veriyor bir tanesinden.
Kanka birleştir, adet yerine bulsun aga yani. Yapacak bir şey yok.
Şu üçünü yapıyorum o zaman. Eko mu kalsın sadece?
Üçünü mü? Ya aynen Eko kalsın.
Biz bir mallık yapıyoruz.
Oo. Ya yok aga ya.
Siz yapmayın arkadaşlar.
Aynen, siz yapmayın. Bizde adet yani.
Siz, biz malız, siz yapmayın. <laughs> Ananı sat.
Evet biz malız arkadaşlar. Uy! Kötü bu arada yani. Evet.
Bu ne oğlum? Bu ne?
Gerizekalı hatıra ama. Kimse de yok bu yani.
Dolandırıldık abi. Video bitmiştir.
Evet arkadaşlar siz düştüğümüz duruma düşmemek için yapmayın.
Burak, son bir kelime daha söyleyecek misin?
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağ alttan kanalımıza, kanalımıza abone olmayı, zile de basmayı unutmayın. Ve ne yapıyorlar Bilal?
Dur, önem, en önemlisini söylemedin.
Videoyu sen söyle ona.
Arkadaşlar altta altta bir bölüm var.
Hepinizin amına koyayım. Kapat.
Oradan Seyit'e de basabilirsiniz.